Revitdaşlar, duvarlarda boşluklar açma ile ilgili konuşuyorduk. Ee, belki de enteresan bir konudur ve bazı durumlarda gerçekten çok işimize yarayacak bir durum olabilir. Mesela şöyle, e, içeride bir yirmi beş milimlik iç sıva, ortada iki yüzlük bir e, duvar, üstünde de işte e, ne bileyim izolasyon, altı santim izolasyonu var, iki, bir santim e, izolasyon üstü sıvası var, üstüne iki santim e, kaplamamız var filan gibi böyle toplamda on santimi bulan bir e, dış kaplama malzememiz var. E, aynısını şuradan e, kopyalayıp e, döndürerek buraya oluşturduk. Şimdi bunları e, bir şekilde e, birleştirelim. E, Trim Extend'le şuradan bir şey aldık veya en önce şu e, esas taşıyıcı duvarları birleştirelim. Arkasından da iç ve dış kaplamaları birleştirelim. İç ve dış kaplama derken sıva gibi gösteriyoruz bunu. Bunu kaplama gibi gösteriyoruz. Ve o şekilde e, halletmeye çalışıyoruz. Şimdi e, buraya atıyorum e, architecture diyeyim. Bir model line çizeyim. Sonra iptal etmek, yani silmek üzere. Şöylemesine bir metre, böylemesine de iki metre gelecek bir boşluk yaratmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Ee, ilk önce e, şuradaki ebadımı ayarlamak istiyorum. Ve bunu iki metreye çektim. Şimdi geldim burada e, ölçü çizgimi şuraya taşıdım. Ve dedim ki böylesi de bir metre olsun. Yani şuradan bir metre, buradan iki metre e, bir boşluk. Yükseklikte atıyorum bin sekiz yüz milim olsun. Şimdi e, normal olarak bunları model line olarak çizdim ama şimdi referans line'larımı kullanmak için bunu oluşturdum. E, referans line'ın birini buraya koyuyorum. E, plane, pardon, line değil. Daha sonra bu e, çizgilerimden e, kurtuluyorum. Şimdi bu araya yapacağız. Ölçüm için e, bu değerleri şey e, referans plane'leri koydum. Şimdi e, burada ne bulmam lazım benim?
Family'yi yaparken bir altı yüz yetmiş beş milim bir taraftan, diğer taraftan da şu şeyin kalınlığını da tespit edelim. Yani ne kadar iki yüz, iki yüz yirmi beş, üç yüz yirmi beş olacaksa da bunu e, burada göstermek istiyoruz. üç yüz yirmi beş, okey. E, burada ölçeğimizi birazcık küçültürsek e, rakamlarımız daha küçük gözükecektir. Diğer istikametten bakıyorum. Diğer istikamette şuradan alıp tabla çizgimi buldum. Yine tabla çizgimi buldum. Ee, bin altı yüz yetmiş beş şu istikamete gidecek veya duvar yüzünden ölçerseniz e, bu da iki metreye denk gelir. Burada da duvar yüzünden ölçersek bir metreye denk gelecektir. Şimdi family yaparken bu ölçülere ihtiyacım var. Çünkü duvar kalınlığını üç yüz yirmi beş yapmak istiyorum. Şurada bir boşluk yaratacağım. Wall base yapacağım. E, face base değil. E, hemen onu açalım ve bu e, yeni bir family oluşturmak için e, English Metric seçiyoruz. Burada Metric Gener-, Generic Model Wall Base seçiyorum. Open diyorum. Şurada e, bizim e, unconnected olan ölçümüzü e, dört bin yapalım. Bu dört yüz çıktı. dört bin yaptık. Ondan sonra e, bu duvarla ilgili olarak e, edit type diyorum. Duplicate Generic Model iki yüz, iki yüz yirmi beş, üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beş milimetre diyorum. Gerçi bunu değiştirmeseniz de olur ama yani, e, bu, e, derste bu şeyi de görmüş olun. OK dedik. Apply OK diyerek ben buradan, e, çıkıyorum. Şimdi ne yapmak istiyorum? Burada da yine bir, e, referans plane serisi yaratmak istiyorum. Birinci referans plane'im, e, buradan şöyle bir yerden geçsin. İkinci referans plane'im de buradan böyle bir yerde geçsin. E, bu, e, şu mesafeleri, e, hatırlamaya çalışalım. E, nerede? Level one'dan. altı yüz yetmiş beş artı üç yüz yirmi beş olacak. Şu altı yüz yetmiş beş, oy pardon, altı yüz yetmiş beş Bu istikamette, şu istikamette de üç yüz yirmi beş. Ee, boşluklarımı yerleştireceğim yerler. Bir de şu istikamette bir e, ölçü almak istiyorum. O da e, ne kadar geliyor? üç yüz yirmi beşten sonra bin altı yüz yetmiş beş. Yani bir e, referans plane daha alıp şöyle çiziyorum. Şu mesafemizde bin altı yüz yetmiş beş idi. Onu da unutmadan koyuyoruz. E, değerini. E, fakat yanlış yerden koyuyoruz. Duvar yüzünden olması lazım. Onu tekrardan ayarlayalım. Hı. bin altı yüz yetmiş beş duvardan itibaren toplamda e, buranın iki metre gelmesi gerekiyor. Evet. Şimdi yapmak istediğim olay, şurada bir e, void yaratacağım. E, Create Void Extrusion'la gidiyorum. Ve e, Placement Side'ı açmam gerekiyor. Wall base olduğu için. E, burada dikdörtgen aracımı alarak e, işlem yapacağım. Ancak ilk önce Set Work Plane'ı ayarlamam lazım. Bu Placement Side e, benim e, work plane'im olacaktır. E, şimdi burada e, dikdörtgenle gidelim dedik. Şöyle bir e, seçim yaptım. Burada e, şunları bu akslarıma, yani aks gibi kullanacağım referans plane'leri e, kilitledim. Şimdi ölçülerimizi e, şuradan bin sekiz yüz yapalım demiştik. bin sekiz yüz olarak koyduk. Ama aşağıdan da dokuz yüz olsun istiyorduk. Ona göre tekrar gidelim. Şunu seçtim. Burayı bin sekiz yüz yaptım. Okey. Bu e, şeyim e, nereden başlayıp nereden bitecek? Sıfırdan başlayacak. üç yüz yirmi beşte bitecek. Bunu daha fazla verirseniz yanı önünde, yani içeride bir perde varsa perdeyi keser, başınıza bela olur. O yüzden tam duvar kalınlığında üç yüz yirmi beş kullanmak bence mantıklı olandır. E, bu istikamette üç yüz yirmi beşlik bir e, ne yaptım? E, boşluk yarattım.
derinlik olarak, yükseklik olarak da işte dokuz yüzden başlayıp nereye kadar gidiyoruz? Ee, bin sekiz yüz daha, yani iki, iki yedi yüze kadar giden bir e, boşluk tarifledik. Finish Edit modla çıktım ve e, boşluğu oluşturdum mu? Tabii ki oluşturamadım. Henüz boşluğumu açmadım. Bu e, boşluğu tarifledim ama bunu kesmeden e, işlemim bitmiyor. Şimdi şuradan ilk önce duvarı, sonra e, boşluk olarak tarifleyeceğim yeri seçerek ilk boşluğumu oluşturdum. E, reference level'a geldim. İkinci bir boşluk da şurada oluşturmak istiyorum. Şu, şu arada çalışacak. E, hatta bunları şöyle uzatalım. Tekrar placement side'a gittim. Placement side'da e, şuraya bir e, void extrusion daha yapmak istiyorum. Void extrusion dedik. Dikdörtgen çiziyorum. E, set work plane ile pick a plane, OK dedik. Şu düzlemi seçtik. Şimdi e, belki de şunu yapmamız mümkündür. Create void extrusion dedik. Evet. Ondan sonra şöyle bir boşluk daha yarattım. İnşallah aynı yerlere denk gelmiştir dedik ama denk gelmedi. Acaba bunu align edebilir miyiz? Edemeyeceğiz. Ha, bizim de e, belki yatayda da e, bir takım reference plane'lerimiz vardı. Onları şu anda göremiyoruz. Aşağı yukarı şöyle bir şey. E, burada da üst tarafı da işaretleyebildik. Şimdi bunun e, derinliğini ne verecektik? E, biz iki bin veriyor idik.
OK dedik. Ve üç boyutta bakıyoruz. Şu e, diğer boşluğun yanındaydık. E, Finish Edit Mode diyeceğiz. Ve e, burada o boşluğu da yaratmış olacağız. Ancak öncelikle yapmamız gereken şey duvarımızı seçip tariflediğimiz yerde seçerseniz normal olarak e, her iki boşluğu da görme şansımız olacaktır. Şimdi bunu Load into Project ile projemize e, yüklemek istiyoruz. E, yüklendi. Yani zaten buraya Load into Project deyince gelmiş oldu. Şuradaki e, ölçü çizgilerini belki de artık kullanmayacağız. Siliyoruz. E, duvarları e, joinlememiz lazım idi. Şurada ne olduğunu e, anlamış değilim. Belki bir duvar götürdük oradan ölçüleri silerken. Heh. Şimdi tekrar o işlemi yapalım. Şunu sildik. Şunu da sildik. Bunu da sildik. Şimdi bu duvarları e, biz join mi değil mi görmemiz lazım. E, değilse joinlememiz lazım. Şunla şu duvarı birleştirdim. Daha sonra şurada şu iki duvarı birleştirdim. En sonunda şu duvarla bu duvarı birleştirdik. Unjoin diyelim. Şu ve şu duvarı birleştirdik. Bazen doğru seçemiyoruz. Çizgi geliyor. Çizgi gelince birleşme olmuyor. Şimdi bu şekilde duvarlarımı birleştirdim. E, zaten e, component olarak biz buraya gelmiş idik. E, burada wall base dediği için herhangi bir yere getirdik, taktık bunu. üç boyutta açtık. Sadece şurada e, kesti ama biz bunu e, şu en uçta kestirmek istiyor idik. E, yine burada e, referans plane kullanıp belki bir doksan santim tarif edersek doğru yerine çekmiş oluruz. Şunu dokuz yüz milime ayarladım ve <clears throat> move ile e, bu boşluğu seçip yeni yerine taşımaya çalışacağız.
Bunu e, klavye yoluyla ben e, bir getirmek istiyorum. Bir yerde bir hata olabilir. Bunu bir üç boyutta görelim. Ondan sonra yeniden align ederiz. Hmm. Ee, büyük ihtimalle bizim e, duvarımız ters yönde. Bunu bir delete edelim. Yeniden e, component yerleştirelim. Bu sefer şu yüzeye yerleştirelim. Hmm. Şimdi doğru oldu. E, planda bakalım buna. Tabi planda bizim kestiğimiz e, view range'e göre e, bu gözükmüyor. Belki de bunu bin iki yüze alsak e, boşluğumuzu görebilme şansına sahip olacağız ama e, South'tan bakalım ne kadar yüksekteymiş. Penceremiz o bayağı yukarıdaymış. Pencere değil, pencere boşluğu. Kendi kendimi bazen eleştiriyorum. Dolayısıyla onu e, bu şekilde aşağı çekmek istiyorum. Şimdi sadece şunu seçmek istiyorum. Ona çabalıyorum. Taşı aracını kullanacağım. Constraint'i kaldırıyorum. Ve buraya getiriyorum. Can't place dedi. Hayır, bunu planda görüp böyle e, karar vermek istiyor idik. Yani amacımız oydu. E, bu yanlış şeyi seçtik.
Evet, biraz yukarıya çıkarmamız gerekiyormuş. Onu yukarıya çıkardık ve şimdi taşıyacağız. Şu aracımızı kullanıyoruz. Tam köşeye oturtturmuş olmalıyız tahminime göre, bakalım. Evet. Yani bu yolla e, <clears throat> köşe boşluklarında bir seferde açmanız e, mümkündür. Biraz e, zahmetli gibi görünse de alıştıktan sonra bunları e, bir şekilde ayarlayabilirsiniz. E, yükseklikle ilgili olan kısmı da şuradan e, şayet e, modify açıp şunu seçtikten sonra taşırsak belki de başarıyı yakalamış olacağız. Evet. Yani şu dokuz yüz milim yüksekliğe böyle bir boşluğu taşımış olduk. Görüntümüzde bu. Sanıyorum burada bir hatamız yoktur. Onu da şuradan kontrol edelim. Ee, şu mesafeyi bir kontrol edelim. Buradan dışarıya kadar iki metreydi. Şimdi e, east'ten bakalım. Burada da bir metre görmemiz lazım. Şuradan buraya kadar. Bu da bir bin milim olarak e, bizim e, şeyimizde gözüküyor, projemizde gözüküyor. Yüksekliği ölçmeye gerek yok. Onu bin sekiz yüz yapmıştık. Ama her halükarda onu da verify etmenin e, bize avantajı oluyor. Şurada da dokuz yüz milim. <clears throat> Evet arkadaşlar, köşe e, duvarlarda bu tür e, çalışmalarla boşluklar yaratabilirsiniz. E, çok zor değildir. Sadece yöntemleri anlayın. E, ona göre e, kendi boşluğunuzu kendiniz yaratın. Revitdaşlar.